Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bu zor haftanın en zor gününe geldik aslında. Bu videoda çarşambayı konuşacağız. Hatta en zor iki tane gün, çarşamba ve cuma. Haftanın başında anlatmıştım. Hafta geneliyle ilgili genel böyle bir bilgiler vermiştim aslında size. Dolayısıyla izleyenler biliyor, bu hafta oldukça zor bir hafta ve bu zor haftanın en zor iki tane günü var. O da bir çarşamba, bir de cuma. Hadi gelin çarşambayı şöyle bir masaya yatıralım. Anlatacağım çok fazla şey var aslında. En majör olan enerji aslında gün içerisinde netleşecek olan bir kavuşum var ki Mars-Jüpiter kavuşumu. Çok önemli bir kavuşum. Şimdi bu kavuşumla alakalı çok ayrıntılı, böyle detaylı, özellikle bireysel hayatlarımızdan ziyade dünya genelinde ülkemiz için etkilerini anlattığım bir video sizinle yarın paylaşıyor olacağım. YouTube kanalımda izleyebiliyor olacaksınız dostlarım. Ama şunu mutlaka söylemem gerekiyor. Önemli bir kavuşum. Enerjisini son iki haftadır yoğun bir şekilde hissediyoruz. Tam pik yapacak çarşamba günü, tam netleşecek bu kavuşum. Fakat o yoğun etkisini daha devam ettirecek, önümüzdeki haftada devam ettirecek. Hatta bana sorarsınız şöyle rahatlıkla Ağustos sonuna kadar biz burayı konuşmaya devam edeceğiz diye düşünüyorum. O yüzden çok ayrıntılı konuşulması gereken bir konu ama bu kısa videoda bu çarşambayla alakalı en azından bireysel hayatlarımızda bu enerji kendini nasıl gösterebilir, gün bazında en azından ve bu enerjiyi nasıl kullanabiliriz, birazcık bunu konuşmak istiyorum. Ama işte en majör etki bu olsa da başka çok önemli enerjiler var gökyüzünde. O yüzden birçok konuyu sıkıştırmam gerekiyor bu kısa videonun içerisine. Hadi gelin başlayalım o halde. 14 Ağustos Çarşamba günü. Numerolojiden başlayalım. 14.8.2024 tarihi karşımıza 3 sayısını çıkartıyor ki bu da şöyle aslında bilgi alışverişiyle alakalı, daha meraklı yapacak bize, daha çok sosyal yapacak, daha çok iletişim içerisinde olacağız gibi görünüyor aslında bu çarşamba günü. Bilgiyle alakalı, bilgiyi indirmekle alakalı, yukarıdan ilahi bağlantıda kalarak aslında yukarıdan o bilgiyi kalbimize indirmekle de alakalı biraz daha böyle bu yönüyle de bahsetmek istedim aslında. Önemli bir gün fakat oldukça sert etkileri var. Gelin astrolojiyi konuşalım şimdi. Daha fazla çünkü anlatmak istiyorum size. Astrolojik anlamda çok yoğun bir gökyüzü var bu çarşamba günü. Sadece Mars-Jüpiter kavuşumu yok. Bununla birlikte Merkür'ün de Plüton'la ve Neptün'le kurduğu yod açı kalıbı var gökyüzünde dostlar. İletişim açısından oldukça sıkıntılı bir güne uyanacağız. Ama sırayla gidelim. Şöyle sabah erken saatlerde Erken kalkan yol alır diyebilirim bu çarşamba günü için. Ama çok erken saatlerden bahsediyorum. Sabah şöyle 5, 6, 7 gibi. Buralarda ayın olumlu bir açısı olacak. Ay düğümleriyle güzel bir iletişimde olacak. Dolayısıyla burada daha hızlı yol alma şansımız olabilir. Gündeminizde hangi konular varsa tabii ki sabahın o erken saatinde ne kadarını yapabiliyorsak burada birazcık evrenin enerjisi bizimle olacak diyebilirim bu anlamda. Ancak şöyle bir dipnot bırakmam gerekiyor. Güneş doğarken biz günümüze yeni başlarken Ay Antares kavuşumuyla güne başlayacağımız için buradan da aslında ne kadar krizli, ne kadar böyle savaşkan enerjilerle dolu bir güne uyanacağız. Buradan da pay biçebiliriz aslında. Sert bir enerji, dediğim gibi böyle çatışmalı, öfke patlamalı bir enerji var. Hazır aydan bahsetmişken şunu da söylemem gerekiyor. Ay sınır dışı konumda şu anda gökyüzünde ve bu haftanın genelinde hep böyle sınır dışı seyredecek ay. Dolayısıyla duygularımız, dürtülerimiz çok yoğun, çok böyle keskin kendimizi ifade etmeye çalışabiliriz. Çok fazla hatalar yapabiliriz. Çok dürtüsel davranışlar bize gerçekten büyük hatalar yaptırabilir. Sabah dediğim gibi çok erken saatlerde böyle olumlu enerji varken daha normal artık saatlere geldiğimizde ise maalesef gökyüzündeki enerji hepten sertleşmiş oluyor. Şöyle ki Ay Venüs karesi yine sabah saatlerde kendini gösteriyor olacak. Bu da değersizlik duygusuyla alakalı çalışabilir. Hem ikili ilişkiler açısından hem parasal konularla alakalı aslında yine böyle yanlış seçimleri anlatabilir. Karşımızdaki kişilerden zarar görmeyi gösterebilir. Kendimizi değersiz ve sevilmiyormuş gibi hissedebiliriz ilişkiler içerisinde. Parasal konularda da aslında yine aynı hissiyat bize fazlasıyla para harcatabilir. Hani değerli hissetmek isterken birazcık bazen böyle fazla alışverişe yöneliyoruz ya, bir şeyler alıyoruz. Aslında biraz daha değerli hissedeyim, belki de işte Venüs'ü fazlasıyla kullanmaya çalışıyoruz. Hanımlar mesela gider saçını başını yaptırır, kendine böyle güzel parfümler alır gibi gibi örnekler verilebilir. Venüs gezegeni keyifle de çok alakalı ve hazla alakalı olduğu için böyle keyif veren zararlı maddelere de yönlendirebilir enerji bizleri. Burada çok dikkatli olmamız gerekiyor. Oradaki o dürtüleri kontrol altında almamız gerekiyor, tutmamız gerekiyor. Burası çok önemli. Zira bu çarşamba günü gerçekten gökyüzünde yok yok. Böyle oldukça sıkıntılı, oldukça fırtınalı bir gün gibi görünüyor sevgili dostlarım. Peki sabah böyleyken günün ilerleyen saatlerde yine ayın açılarından devam edecek olursam ayın orada O Mars-Jüpiter kavuşumuna bir karşıtlığı olacak ki bu stres katsayısını daha da arttıracak, daha çok çatışmalı enerjiye sebebiyet verecek. Kazalara mesela davetiye çıkartabilir, çeşitli kazalar burada söz konusu olabilir. Hem fiziksel anlamda bize zarar verebilecek kazalar hem de iletişim kazalarından da burada bahsedilebilir. Çok dikkatli olmak lazım. İşte burada o Merkür'ün pozisyonuyla da alakalı yanlış karar verme mekanizması devreye girebilir. O yüzden dikkatli olmak lazım. Akşama doğru baktığımızda Ay yine bir de Satürn'le bir kare açıda olacağı için yine kendimizi böyle yalnız hissedebiliriz. Ruhsal anlamda sıkışmış, baskı altında böyle bir hani üzerimize böyle inanılmaz büyük bir sorumluluk yıkılabilir mesela. Böyle bir şeyin üstlenmesi istenilebilir bizden. Böyle bir şeyle karşı karşıya gelebiliriz. Kendimizi sevilmiyormuş gibi hissedebiliriz açıkçası. Anlaşılamıyormuşuz gibi hissedebiliriz. Bu da bize yalnız hissettirir nihayetinde. O yüzden oldukça duygusal, ruhsal anlamda böyle sıkışık bir enerji var, zor bir enerji var. Ama asıl majör o iki görünümüne gelirsek eğer, burası çünkü çok daha ön planda çalışabilir. Mars-Jüpiter kavuşumu ve Merkür, Plüton, Neptün, Yod açısı, bunları konuşalım. Zaten Mars-Jüpiter kavuşumu İkizler Burcu'nun 16 derecesinde meydana geleceği için aslında burası Merkür yönetiminde olduğundan dolayı Merkür'ün pozisyonu da haritada çok önemli ve maalesef Merkür de oldukça zorlayıcı bir pozisyonda bulunuyor. O yüzden her iki görünüm birbiriyle aslında çok böyle iç içe geçiyor. O iki enerji birlikte çalışıyorlar aslında. Dolayısıyla burada Merkür'le başlamak istiyorum. Merkür retro biliyorsunuz, Başak Burcu'nda retrosunu başladı ve artık Perşembeden itibaren Aslan'a geçiş yapacak. Ancak bu Başak Burcu'nun 0 derecesindeyken şu anda orada Plüton'la ve Neptün'le kurduğu Yod açı kalıbıyla birlikte düşüncelerimizi, kafamızı çok karıştıracak açıkçası. Şöyle ki Plüton'un etkisiyle birlikte işin içinde manipülasyon var. Manipülatif bir etki söz konusu olabilir. İletişim gezegeni biliyorsunuz Merkür ama öncelikle bizim zihin dünyamızı anlatır. Yani düşüncelerimizle alakalı. Bu düşünceleri evet nasıl dile getiriyoruz? O yüzden iletişimle de alakalı. Ama zihin dünyamızı anlattığından dolayı orada nasıl bir karar mekanizmamız var aslında bununla da çok alakalı. İşte burada Plüton'un etkisiyle birlikte bireysel hayatlarımıza özellikle bunu gözlemleyebiliriz. Birazcık böyle başka hani dışarıdan gelen bir etkiyle karar verme böyle meylinde olabiliriz. Bundan kaçınmak gerekiyor dostlar. Birinin sözüyle hareket etmemek gerekiyor bu çarşamba günü. Burası çok önemli çünkü manipülatif bir enerji söz konusu, böyle birinin maşası olabilirsiniz günün sonunda. O da tabii ki size zarar vermiş olur. Dolayısıyla kendimizi korumak istiyorsak eğer öncelikle dışarıdan gelen etkiden çok da etkilenmeden hani kalabilmemiz gerekiyor. Bir de şöyle bir şey, dışarıdan değil içeriden de gelebilir. Şöyle ki içimizden de dürtüsel böyle bir yerden dürtülerimiz çok bizi konuşturabilir. Buradan da kaçınmak gerekiyor. Burada o çok güzel bir denge kurabiliyor olmamız gerekiyor ki bu çok zor olacak. Onu söyleyeyim, çok zor olacak. Ama burada bu çabada olmamız gerekiyor. Çünkü büyük hatalar yapma ihtimalimiz çok yüksek olabilir. Yod açı kalıbının diğer ayağında Neptün var. Neptün belirsizlik demek, biliyorsunuz zaten. Neptün işin içinde olduğunda önünü görmek çok zor oluyor. Çünkü adeta bir sis perdesi gözlerimizin önünde varmış gibi aslında hissedebiliriz. Veya bunun farkında bile olmayabiliriz, biliyor musunuz? Çünkü Neptün aynı zamanda illüzyonu anlatır. Hayallerle alakalı ve işte orada hangisi hayal, hangisi gerçek, burayı fark etmek, orayı ayırt etmek zor olabilir bu çarşamba günü. Bunu söyleyebilirim. Merkür orada Başak'ta olduğu için Başak'ın gölgesi çok çalışabilir. Vesvese, endişeler, korkular, panik atağa varacak kadar korkular. Bunlara karşı da çok dikkatli olmak lazım. Yani mümkünse bu çarşamba günü olabildiğince sakin, çok önemli kararlar vermeden geçirmekte fayda var. Aslında bu çok önemli. Neden çok önemli diyorum? Özellikle üstüne basa basa böyle söylüyorum. Neden? Çünkü Ay orada Yay burcunda. Zaten Antares enerjisiyle güne başlıyoruz ve bakın olumlu bir açıyla güne başlıyoruz ay düğümlerine. Güzel bir açı var. Oradaki güzel açı hızlı enerji akışını gösterir. Dolayısıyla hani böyle varacağımız noktaya bizi hızlı ulaştırır. Ama hız her zaman iyi bir şey değil. Bazen güzel bir açı bize zarar verebiliyor. Astrolojide biraz böyle iki taraflı çalışabiliyor açılar. Evet, iyicil açılar var, kötücül açılar var ama bazı durumlarda o iyicil açılar bize kötülük yapabiliyorken kötücül açılarda tam tersi sıçrayış bize yaşatıyor. Aydınlanmayı yaşatabiliyor. Böyle enteresan da bir durum var. İşte bu çarşamba günü Bu anlamda özellikle hani kararlar alırken dikkatli olmalıyız. Tabii ki aynı zamanda aslında sadece kendimizi düşünmeyelim. Belki biz çok da farkına olmadan ya da istemeden karşı tarafa bu şekilde davranabiliriz, bu şekilde hissettirebiliriz. Dolayısıyla bunun da farkında olalım. İletişim kurarken biraz daha yapıcı olmaya çalışalım. Çok böyle keskin kararlar peşinde olmayalım. Bu çarşamba biraz böyle olabildiğince relax olmaya çalışmakta fayda var. Bunun altını çizmek istiyorum. Şimdi Mars-Jüpiter kavuşumunu biraz konuşalım. Rigel yıldızının üzerinde olacak Mars-Jüpiter kavuşumu. Tek başına Mars-Jüpiter kavuşumunu konuşsak normal koşullarda aslında çok güzel olumlu tarafları da var. Ne gibi? Bizi harekete geçirir, cesaret verir, büyük işte o büyük sıçrayışlar yaratır, genişletir, daha nasıl diyeyim zihinsel anlamda da bizi çok büyütür, böyle yeni ufuk açar. Böyle güzel tarafları da var aslında ikizler temasında özellikle düşündüğümüzde. Fakat şöyle bir durum var maalesef, orada ne kadar böyle hani gaza basan bir enerji varsa bir taraftan, diğer taraftan bu kavuşum maalesef Satürn tarafından kareleniyor. Hatta bu çarşamba günü sadece Satürn karesi burada çalışmıyor. Ay da Yay burcunda o kavuşuma karşıtlık yapıyor. Dolayısıyla bir tek Satürn değil, Ay ile birlikte orada tek kare çalışıyor. Hatta ve hatta Venüs'ü de düşünecek olursak, Venüs biraz daha uzaktan ama Venüs de aslında oraya kareliyor. Dolayısıyla bu kavuşum biraz hani ikili ilişkilerle alakalı olmayan bir kavuşum ama Venüs de işin içinde denilebilir aslında. 5 orb uzaklığı olsa da o enerji de aslında çalışıyor az veya çok, orada kendini gösterebilir. Dolayısıyla çok önemli bir kavuşum. Peki bunu nasıl algılamamız lazım? Normalde tabii ki buradaki ana temalar neler diyecek olursanız, soracak olursanız şöyle söyleyeyim. Eğitimle alakalı konular çok ön planda. Çünkü Rigel yıldızı var burada. Rigel öğretmendir, eğiticidir. Bize bir şey öğretir ve bilgi ulaştırır aslında bize. Perseus takım yıldızının, yani Orion'u zaten hepimiz biliyoruz değil mi? O işte Perseus'un ayağında olan bir yıldız olduğu için aslında yukarıdan aşağıya inen bir bilgiyi de gösteriyor bir taraftan. Çok da sert olabilen bir yıldız, savaşkan bir enerji de taşıyor. Ayakta yer aldığı için aslında Çok güçlü bir enerjiye sahip, çok parlak bir yıldız. Bu arada bu çarşamba günü mavi bir şeyler giymek aslında hiç de fena olmayan bir fikir gibi geliyor şu anda. Şimdi aklıma geldi. Rigel'in Rigel mavisi diye bir renk var hatta. Rigel'in böyle bir mavimsi bir rengi var ve birazcık o Rigel'le daha uyumlanmak açısından mavi rengi bu çarşamba günü tercih edebilirsiniz. Yani küçük bir aksesuar dahi olsa bence kullanın. En azından biraz daha böyle hani enerjisel anlamda Rigel'le bir uyumlanma açısından iyi olabilir. Ama asıl konuya şimdi gelirsek eğer, şimdi eğitimle alakalı gelişmeler burada beklenilebilir tabii. Seyahatler, ulaşım, taşımacılık, uluslararası, burada Jüpiter tabii var işin içinde. Uluslararası işte diyalog, uluslararası siyaset, ticaret, diplomasi, hak, hukuk, adalet konuları, bakın bu da Jüpiter'in konularından. Bunun dışında işte seyahatler, yüksek eğitim, üniversiteler, rektörler, akademisyenler, eğitimle alakalı, müfredatla alakalı konular. Başka neler söyleyebilirim burada? Taşımacılık dediğim gibi şey böyle ulaşım ağı, hani öyle söyleyeyim. Ulaşım araçları, trafik, aslında en küçük hani normal binek aracından tutun da büyük araçlara, trenlere, uçaklara, gemilere kadar hepsini işin içine dahil edebiliriz dostlar. Tabii ki iletişim konuları en ön planda diyebiliriz. İkizlerde olduğu için iletişim çok önemli. İletişim araçları, cihazlar, teknolojik cihazlar, bununla birlikte sosyal medya, internet, ne diyebiliriz başka? Şöyle bir düşüneyim. Teknoloji, medya, asparagas haberler mesela. Bakın oradaki o ikizler enerjisi. Şimdi Jüpiter normalde evet çok severiz Jüpiter'i ama ikizlerde bir kere Jüpiter çok iyicil çalışmıyor. Hazırda orada bu kadar zorlayıcı açılar kurarken diğer gezegenlerle burada gölgesini fazlasıyla gösterebilir ki ikizlerdeki Jüpiter çok böyle sığ bir bilgiyle alakalı, dedikodularla alakalı. Bakın dedikodu yapılmaması gereken, bir yıl içerisinde bir gün hani kesinlikle yapılmaması gereken bir gün var ise işte o gün bugün, bu çarşamba günü kesinlikle dedikodudan uzak durmak lazım. Satürn karesi var. Karma yazılıyor. Direkt yazılacak. Çok hızlı karmadan yanıt alabilirsiniz. O yüzden buradan çok sakınmak gerekiyor. Yanlış bilgiyi yaymakla alakalı, İsteyerek veya istemeden, farkında olarak ya da farkında olmadan hiç fark etmez dostlarım. Çok farkında olmayabiliriz ama bu yaptığımızın hani yanlışını ortadan kaldırmaz. Dolayısıyla yine orada karmik bir hesap çıkar daha sonra ve çok da uzun bekletmez o hesap. Bir yıl içerisinde mutlaka çıkar Satürn'ün bu pozisyondan dolayı. Şimdi bu Jüpiter-Satürn kareleri de devrede olduğu için artık hani önümüzdeki birkaç ay içerisinde birkaç defa kare yapacak Jüpiter Satürn'le. Bu ilki. Dolayısıyla bu çok aktif işleyecek buradaki o karmik bedel ödeme mekanizması. Böyle bir şey söyleyebilirim rahatlıkla. Şimdi başka neler? Şimdi işin içinde Mars var. Askeri bir enerji, savaşkan bir enerji. Askeri konularda buradaki gelişme, artış, saldırılar, terör, zorbalık, silahlar, işte Mars bıçak da demek, aynı zamanda ateşli silah da demek, aynı zamanda ikizlerde olduğu için havadan yapılan saldırıyı da anlatabilir. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Başka neler var? Mesela kazalar açısından çok tehlikeli bir gün olduğunu söyleyebilirim. Ama şu anda ben gün olarak anlatıyorum ama hakikaten dostlar bakın Mars Jüpiter kavuşumu ben videonun başında da söyledim. Son 2 haftadır kendini oldukça gösteriyor ve Ağustos'un sonuna kadar da devam edecek bu enerji. O yüzden işte Ağustos ayı epey zorlayıcı bir ay. Yılın en zor aylardan birisi. Dolayısıyla çok dikkatli olmamız lazım kazalar açısından, hem trafikte, seyahat sırasında hem de uçak kazaları duyabiliriz. Gemi kazaları olabilir, Satürn balık oradan böyle şeyler olabilir. Şöyle bir şey de var. Bu kavuşum haritasının Uranyen açılımına baktığımda aslında Mars-Jüpiter kavuşumu Plüton'la beraber çalışıyor. Aklıma direkt madenleri getirdi. Umarım hani böyle bir maden kazası tarzında bir şey çalışmaz ya da terör mesela aklıma geldi açıkçası Plüton'u da görünce işin içinde. O yüzden bakalım, yani umarım öyle kötü bir şey olmasın. Depremsellikle de alakalı çalışabilir. Hemen ardından çünkü bizi o konuda da uyaran bir dolunay var. Uranüs kareli bir dolunay bizi bekliyor. Böyle sıkıntılı bir enerji var. Patlamalar, işte volkanik patlamayı da anlatabilir tabii. Yangınları, çeşitli patlamalar olabilir burada. Başka şöyle notlarıma bir bakıyorum bir taraftan. Bilgi hırsızlığı, hacklenmeler, Algı yönetimi mesela, siber saldırıları, işte iletişim savaşları gibi konularda işin içinde olabilir. Böyle şeylerle de karşılaşabiliriz. Gündemde böyle konuların olabileceğini de izleyebiliriz aslında. Hem bu çarşamba günü hem de dediğim gibi Ağustos ayı boyunca dostlar. Evet, zaten bu videoyu epey uzun tuttum. Kısa bitirmeyi hedefledim ama aslında biliyordum uzun olacağını. Çünkü çok yani kalabalık bir gökyüzü var. Mars Jüpiter'le alakalı ayrıca yarın sizinle YouTube kanalımda bir video paylaşacağım. Orada biraz daha detaylı anlatırım. Önemli bir kavuşum. Ama bu videoyu burada tamamlamış olayım. Umarım bütün bu sıkıntılı gökyüzüne rağmen gününüz güzel, sakin geçer ve güzel geçer. Ve eğer siz de diyorsanız ki ben bugünün, bu çarşambanın en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum diyorsanız neler yapmanız gerekiyor biliyorsunuz. Instagram hesabımda ayrı bir post olarak paylaştığım Theta Healing yöntemiyle yaptığım his yüklemeleri var. İşte bu videodan hemen sonra o postun altında bu çarşambaya özel yaptığım his yüklemelerin altında evet yazdığınız takdirde o his yüklemeleri size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlarım ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın.